Geçen cuma günü ayın 25'inde çocuğu zincir markete ekmek almaya gönderdik. Sabah kahvaltısında tost yaptık. Ekmeğin içinde, yani ne altında ne üstünde görmeyeceğimiz şekilde bir çivi çıktı. Eşim tostu yediği yerde çivi ağzına geldi. Çiviyi çıkardık, yetkililere teslim ettik. Gerekenin yapılmasını buradan rica ediyorum tüm yetkililerden. Yani inşaat çivisi çıktı. Zaten fotoğrafta da dikkat ederseniz çivinin üstünde hamur yapışmış, pişmiş bir vaziyetteydi. O şekilde de yetkililer benden çiviyi ve ekmeği istediler. Zaten ben kendilerine, Tarım Müdürlüğü'ne bunu teslim ettim. Tabii ki yani eşim onu yutabilirdi, farklı bir sebeplere yol açabilirdi.
Bununla ilgili ne söylemek
Allah muhafaza, Allah'tan yutmadan çiviyi fark etti ve onu ağzından çıkardık.